Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün badem ağacına kabuk aşısı nasıl yapılır bunu işleyeceğiz. Kanalıma hoş geldiniz. Herkese iyi çalışmalar dilerim. Şimdi bu ağacımız 10 yaşında. Hatta 10 yaşını geçkin bir ağaç. Bademi güzel olmuyordu. Aşılamayı tercih ettik. Biz bunu 2-3 gün öncesinden kestik. Acı suyu çıktı. Kestikten sonra düzlemek amacıyla ağacın üst kısmını şu şekilde kabuğun zede almış yerlerini bu şekilde temizledim arkadaşlar. Video uzun olmaması için bu şekilde temizliyoruz. Bakın güzel bir şekilde temizledik. Acı suyu çıkması lazım. 2-3 gün önceden kesmeniz lazım. Çizgilerini de açtım. Video uzun olmaması amaçlı yine çizgilerini de açtım. Çizgileri açtıktan sonra dikkat edelim. Bakın şu şekilde biraz kabuğun üstünü tam iki çizginin ortasını şu şekilde bakın bu şekilde alıyoruz. Neden alıyoruz? Yaralandığını ağaç hissetsin. Bu çizgiyi kestiğimiz, çentik attığımız yeri yaralandığını hissetsin ve kapatsın. Neden kapatsın? Birazdan bura aşılık kalemlerimizi sokacağız. Şimdi bu aşılık kalemimiz, kalem kabuk aşısı olduğu için bakın iki tarafını böyle yarıp ortada kabuk bırakmıyoruz. Hemen tekniği gösteriyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bir tarafını yontuyoruz arkadaşlar. Dengeli bir şekilde yavaş yavaş. Acele etmeye gerek yok. Elimizi kolumuzu kestirmeyelim. Bir zarar açmayalım. Bakın yarısını aldım. Görünüyor mu? Yarısını aldım. Şimdi kabuk aşısı olduğu için bu kabuğun, yani derinin, ağacın kabuğunun bu kabuğa yapışması için kabuğunu sıyırıyorum bu sefer. Yontmuyorum arkadaşlar, bakın. Kabuğunu alıyorum. Görüyorsunuz. Bu kabuk aşısı. Kabuk aşısı olduğu için kabuğunu alıyorum. Dur. Yuvaya gireceği için gireceği yeri bir tarafını yonttum yarı beline kadar. Diğer tarafını da kabuğunu aldım. Biraz daha yukarı doğru çıkalım. Şimdi bunu ağacımıza yerleştirelim. Kabuğu nasıl yaracağız? Ben bunları yardım. Video uzun olmaması için. Tekrardan göstereyim. Aşı bıçağınız var ise aşı bıçağınızın ucunu aşılık kaleminizin yonttuğunuz kadar, bakın ölçüsünü alıyorsunuz. Buradan yarmışım ben. Aşı bıçağınızı bu şekilde istediğiniz yere çakıyorsunuz. Çaktıktan sonra yukarı doğru sert bir şekilde asılıyorsunuz. Bu da yarılmış oluyor. Şimdi birazdan bunu da göstereceğiz. Bunu yardık. Sonra düz bir bıçak yardımıyla da olabilir. Kabuğun tek tarafını bu şekilde ayırıyoruz arkadaşlar. Fazla değil. Arkasından aşılık kalemimizi Nazik bir şekilde. Bu şekilde. Bakın buradaki çentik tam buraya oturacak. Şu yan taraftan gösterelim. Çentik buraya oturacak şekilde. Bu şekilde kalemimizi sabitliyoruz. Bakın nizamı ve orantısı düzgün olması lazım. Hani birisi sağa birisi sola bakarsa yarın bu aşı tuttuğunda devrilip kırılma ihtimali yüksek. Bu şekilde nizamlı yapmamız lazım. Şimdi diğerlerini de yapalım hızlıca. Şimdi kabuğu nasıl yarıyoruz hemen onu göstereyim. Bakın burada sabitliyoruz. Bunu sert bir şekilde yukarıya doğru yavaş yavaş bu şekilde asıldık. Bakın bu yarıldı şu anda. Diğer düz bir bıçakla da olabilir, aşı bıçağıyla da olabilir. Hangisi kolay oluyorsa kabuğun tek tarafını, bakın kabuğun tek tarafını arkadaşlar bu şekilde ayırıyoruz. Şöyle tam gözüküyor mu? Bu şekilde ayırdık. Kabuğun tek tarafını ayırıyoruz. Unutmayalım. Aşılık kalemimizin boyuna göre ölçüsünü alıyoruz. Bu şekilde de yarmış olduk. Şimdi aşılık kalemlerimizi geçirelim hızlıca. Şimdi püf bir noktası var. Aşılık kalemlerimizi çaktıktan sonra ister istemez dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Bakın şöyle göstereyim. Aşılık kalem. Bakın kabuktan şu anda ayrıldı. Gözüküyor mu? Aşılık kalem kabukla birleşmesi lazım. Sabit olan kısma aşılık kalemimizi yanaştırıyoruz ve bunu bu şekilde bastırarak saracağız. Her aşılık kalemimizi dikkatli bir şekilde bu hamleyi yaptıktan sonra şimdi sarım işlemine geçiyoruz. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Aşılık kalemin bir kısmı kabuğa yapışması lazım. Sabit kabuğa. Hepsini aynı boya getiriyoruz. Aynı boya getirmek lazım mı? Aslında lazım değil fakat getirebiliriz. Fazla enerji tüketmemesi için biz bunu tercih ediyoruz. Şu şekilde aynı boya getirdik. Şimdi su tut çalacağız. Hemen su tutlarımızı da çalalım. İlk başta aşılarımızın tepesinden başlıyoruz. Bu şekilde yavaş yavaş az az su tut veya aşı macunu da olabilir. Bizim elimizde su tut var. Su tut yapıyoruz. Bu şekilde çaldık. Şimdi kabuğun, bakın ora bulaştırmadan, içine kaçırmadan kabuğun etrafına içine kaçırmıyoruz. Dikkat etmemiz gereken husus içine kaçırmamak. İçine kaçırmadan bu şekilde çaldık. Şimdi içine de çalalım.
Orada çalışıyorlar, görmüyor. Çalışamıyor. Orada çalışıyorlar, bir şey görmüyorlar. Gazın aşağı doğru.
Görmezdim, gördüm.
Gördüm ya.
Bu şekilde tuzumuzu da çaldık. Şöyle elimi bulaştırayım artık.
Onu elinden zor çıkıyor.
Dedem arkadan sesleniyor. Elden zor çıkıyor, elini bulaştırmasaydın diyor ama yapacak bir şey yok. Bu su tut gövdenin kurumamasını, suyun girmemesini, mantariyel hastalıkların yayılmamasını sağlayan bir malzeme. Aşı macunu da bu görevi görecek. Bizim elimizde aşı macunu yok. Tekrarlıyorum. Su tut da işlev yapıyor. İşlevini görüyor. Aşı macunun işlevini görüyor. Bu şekilde çaldık. Şimdi bunu sarma işlemine geçelim. Elimizde bir streç film var. Aşı bantları da var. Aşının için üretilmiş geniş bantlar da var. Biz bunu normalde poşetle yapıyoruz arkadaşlar. Market poşetlerinde yapıyoruz. Size göstermek amaçlı bunlarla yapacağız. Sıkı bir şekilde. İlk başta dikkat edelim. Aşı kalemlerini yerinden oynatmıyoruz. Dikkat ediyoruz. Bu şekilde hava almaması için. Bunu neden yapıyoruz? Hava almaması için. Şimdi bunu başka bir poşet yapacağız. İçerisine toprak ilave edeceğiz. Poşetimizi yaptık. Bakın market poşeti. İçerisine toprak ilave edeceğiz. Videosunu çekemedim. İki kişi yapmak zorunda kaldık. İpine de bağladık. İpine bağlarken arkadaşlar dikkat etmemiz gereken husus. Bakın aşı kaleminin kabartısı burada belli oluyor. İlk ipi, iki ipi yani şuradan bunun üstünden geçirip sıkıca bağlayıp buranın hava almaması gerek. Bu şekilde iplerimizi bağladık. Bir ip daha dolandıracağız. Sıkı bir şekilde bağlıyoruz. İçerisine toprak ilave edeceğiz. Toprakın içerisinde arkadaşlar bakın ne bir gübre bulunması gerek ne de başka bir materyal bulunması gerek. Hafif torflaşmış sadece toprak. Hafif torflaşmış yani kabarmış. İçerisine hayvansal gübre veya kimyasal gübre ilave etmiyoruz. Unutmayalım. Torflaşmış yani yumuşak. Bakın. Saksı toprağı gibi hitaben. Bu şekilde olması lazım. Elimizle sıkıştırıyoruz. Bahsettiğim gibi hava almaması lazım. Fidan dikiyormuş gibi düşünün. Fidanları dikerken de kökün hava almaması için.
Bunu poşetin hizasına kadar dolduruyoruz arkadaşlar. Doldurup sıkıştırıyoruz bu şekilde. Biraz daha dök. Çok az daha. Tamam. Bu şekilde sıkıştırdık. İşlem tamam. Kabuk aşısıydı bu göstermiş olduğumuz. Yarım aşı değildi. Dikkat edelim. Şimdi bu Nisan-Mayıs ayı gibi pütlemeye başlayacak. Fakat asıl tutum yani gövdeyle birleştiğini nereden anlayacağız? Haziran 21'ine kadar gün dönümü olduğunda asıl o zaman tutup tutmadığı anlaşılır. İnşallah bunların da videosu gelecek. Kabuk aşımız bu şekildeydi. Elimizden geldiği kadar anlatmaya çalıştık. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.